Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beatrix videosuyla karşınızdayım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Beatrix çok sevdiğim bir A D C ve bu sezon başladım.
Hepsini ez ve geç.
Çok muazzam hasarı var. Ama ben e, bu şu an bu silahla e, şu sniper'ı kullanıyorum genelde ama e, bu maç e, şu sarı silahı da kullanmayı deneyeceğim. Şuradan hemen bir sohbeti de kapatayım. Dikkatimiz dağılmasın, bana odaklanın lütfen. <laughs> Şimdi e, itelim bakalım. Bir lane'imizde muhtemelen burada... Aa, Alice'i bekliyordum ben burada. Altın lane.
Korkma dostum, kurtarıcı Beatrix arkanda.
Altın lane yani Alice, Alice olması gerekmiyor mu? Y Z risk yalnız cidden çok güçlü. E, Alice'i döverdim de en azından dört olana kadar Y Z birazcık sıkar diyebilirim. Bakayım karşıda bir iki, iki A D iki A P var.
Kahraman olmak istiyorum.
E, botta birazcık kararsız kaldım. Şimdi Alice bana pek ulaşamaz. Ben, ben Fanny'e Fanny'e göz önünde bulundurarak bir zırh botu çıkayım. Hem de karşımda e, Y Z'den korunmuş olurum. Duruma göre late'de değiştiririm.
Bu kız tam anlamıyla can almak için giyiniyor.
Ben bu lane'i şeyle pompalıyla itmeye bayılıyorum. Pompalı değil pardon, sniper'la itmeye bayılıyorum. E, birazdan onu al-, alacağım zaten. Öyle değiştireceğim hemen.
Dostlarım insanlığı büyük bir yükten Hangi ev deneyimli bir silahı
Hop. Şunu da itmeye bayılıyorum. Tutturabiliyorum da ya. Yani minyonu çok rahat kesiyorum da adamları da tutturabiliyorum. Sniper'ımla meşhurum diyebilirim. <laughs> Gerçekten ya. Çok keyif alarak oynadığım bir çar. Bir de kuleye böyle dışarıdan vurabiliyorsunuz. Hiç şey yapmadan.
Beatrix, Beatrix her yerde.
Fanny geliyor orada. Ben hemen silah değişeyim. Şuradan belki kill kalır bize. Hop. Bir tane killimiz kaldı. Hop. Şöyle fiskemizle de kaçalım. Ben çıktım oradan bro. Hiç girmesen adamsın. Benim için atlayacaktı bu buraya. Adamsın, hiç gerek yok. Ben killimi aldım. Temiz fiskemle de çıktım. Tertemiz. Bak dört de oldum. Güzel. Hop.
Kaçamazsın ki.
Parmak kaçırdı bana ama yapacak bir şey yok.
Son zamanlarda oldukça gören oldum.
Şuradan alabilir miyim acaba bunu ya? Y Z orada, onu alırım.
Ona bir bakalım var da.
Yapacağım ki. <laughs> Yani hiç üşenmem. Bir daha keserim ama onu sana kaptırmam.
Sana size neler yapmaz.
Canım da az ya, bana fokusluyor bak. Ee, bu arada ben yiyip bitirmeyle başlayacağım. Canavar avcısı çıkıyorum yani ismi yiyip bitirme. Karşıda işte tanki hero'ları çok rahat kesebiliyor ki e, Y Z ve Alice de bunlardan biri. Alice her ne kadar A P de olsa late'de e, can çalacağı için ölmesi birazcık zorlaşacak.
İnsanları oldukları
O yüzden bir yiyip bitirme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Duruma göre bir tane de zırh delme çıkacağım. Şöyle kayacağım ama kaçabiliyor muyum? Yok, kaçamıyorum ki. Kesti ki beni. Güçlü çar yani. Ah be! Ah be! Ölmedi ki. Bir can. Bak ya, bir canla çıktı. Bir canla çıktı. Neyse, halledeceğiz, halledeceğiz. Senin de, senin de icabına bakacağız. Yalnız Fanny dört kill almış. Farm önde değil. Farmı ben, ben, benle eşit. Ya benim şu an farmım kötü değil ama orada düşmem kötü oldu benim. Bir tık öne geçebilirdim. Böyle. Keseceğim beni cidden ya. Oh be, oh be, süpersin ya. Çok güzel geldin bana. Geber. <laughs> Haha, çok iyiydi. Çok iyiydi. Mükemmel bir şey yaptım, fail ettim adama. Mükemmel bir... Çok iyi. Böyle hemen dışarıdan dışarıdan vuracağım şuna. üç yüz üç yüz atayım. Ee, doğa rüzgarı çıkmayacağım ya. Bak şuradan vurayım.
Ellerin nasıl alt edeceğimizi göstereceğim.
Ah ah ah, görmedim onu ben. Yanma be Havva ha. Yanma yanma Erkan. Şimdi sniper'la vurayım mı şunlara bir tane? Bir tane vurayım, çık, öyle çıkayım ha. İyi, bunu alayım öyle çıkayım. Fanny beni görmezse burada muazzam olur var ya. Görmedi vallahi, çıktım. Farmımı da aldım. Tertemiz her türlü gördüm yani şu an. Base'e gerekirse yürüyerek giderim yani. Ee, ben her neyse ne çıkıyordum ben ya. Ben var ya oyuna fok bir tane şey çıkacağım. Doğa rüzgarı çıkacağım. Tamam mı? Bu da tamamen Y Z için. Y Z üzerinde uçarken en azından basarım, hasarını yemem. Zaten taşı falan var. Sıkıntı yani. Her türlü beni e, doğa rüzgarım olmazsa tekler yani. O yüzden hemen şöyle bir alayım. Farmım da muazzam zaten. Psikopat kardeşim gel buraya. Seni bir tık daha kesmem lazım. Gel kardeşim. <laughs> Gel, ödeşmemiz gereken bir konu var. Az önce beni kestin. Bu arada şu sarı şeye geçeceğim. Şu koridoru bir açayım late'e doğru. Sarı silaha geçeceğim. Bak yine geldi ya. Ya bak.
Ve Bennett'la tanışmış mıydın?
Hah, kesemedim, çok iyi. Hani gelmeden base. Ya hiç atasında yok. Hiç atasında yok.
Küveti hazırlamadım.
Ha, orada bakayım mı yiyor?
Sıcacık bir duş almam gerekecek.
Kaşınayım mı bir tık? Bir tık kaşınayım mı Burada.
Buluşlarım insanlığı
Oo, kestik ya. Çok iyi. Paniği göremedim ama. Gelir mi bana bakayım? Farmımı da aldım. Güzel güzel. Paniği göremedim ya nereye geçtiğini. Bana gelirse keser. En azından farmı almak için oraya yaklaştım. Çok riskli. <laughs> Bak vallahi bu çok riskli bir şey. Düşme olasılığı aşırı yüksek. Ki Fanny de yani tek halatla koridor değiştirebiliyor. Doğru rüzgarımı alayım. Ondan sonra bir e, umutsuzluğa gitmem lazım. Normalde direkt umutsuzluk çıkardım da karşımda Alice'i bekliyordum. E, Y Z yiyip bitirme şart yani.
Kahraman olmak ilerlemen gereken bir adam.
Geldi. Varsa.
Mermi yağmuru başlasın.
Ay, yine iyi çıktım oradan. Çok fokus. Paniği ip atamadı. Bari düz vuruşla kesim dedim. Yüksek ya hasarı. Bizim o Alice'i de kast. O da sıkıntı. Ne yapacağız? Hı? Niye böyle bir oyun dönüyor şu an? Benim de şeyle Athena falan çıkmam gerekecek şimdi late. Alice de öne geçmiş oynuyor. dört asist oynuyor adam ya.
Yıkıldı.
Doğa rüzgarı bastım. Birazcık acele ettim ama basmasam da olurmuş. Adamın bana girmeye niyeti yok. Atıp çıktı. Böyle bizimkileri bir yakın derken çoğu orada düştü.
Arkadaşın katledildi.
İnanılmaz son. Tank çoğu yapıyor. Hız botu. Hmm. Yeni meta. Çünkü görüyorum şu ara e, solaya çoğu alıyorlar. Tank ürünü giriyorlar. Tank kasıyorlar. Bayağı da işlevini gördüm yani. Yalan yok ama bu biraz, bu arkadaşımız biraz sıfır üç başlamış. Y Z nerede? Y Z yine göremiyorum. Doğa rüzgarım yok. Fiskem yok. Şöyle bir atacağım iteceğim. Y Z'yi görsem şuraya itecek. Umarım buralardan bir yerden gelmez. E, iyi, çok iyi. Yukarısı açıldı mı? Süper ya.
Takımın bir kule yıktı.
Hiç gerek kalmadı benim riske atmama kendime. Bizimki takım birazcık düşüyor. Ben anlamadım. Niye böyle düştüler ki?
Sen nereye, zafer oraya.
Hmm. Ranger'e şu an Fanny gidecek oradan. Gördü, gördü herhalde.
Geri çekil.
Tam mükemmel halatlar gördü. İki tarafa da attı. İkisini tutturamadı. Lanet olsun. Bu şey değil mi ya ben? <laughs> Benim Fanny değil mi bu?
Mermiler tam ve bang bang. Mermi yağmuru Kuleniz saldırı altında. Bir kule yıktı.
Gelin kardeşim. Gelin gelin sen de gel. Bak o doğa rüzgarı orada işe yarıyor işte.
Kahraman
Ben de bakayım. E, base atıyor orada güya gelecek kesecek beni. Kıyamam Çen, bana bait mi attın Çen? Ha? Sen beni kesecek miydin Çen? Do, şeyde umutsuzda çıkarsam çok güzel olacak. Ama bizimkileri ağlatıyorlar ya. Benim benim late game'e kalabilmem lazım yani. Şurayı da iteyim. Benim bizimkilerin yanına gidebilmem lazım ama benim lane'de dönüyor fight. Ben oraya gittiğim zaman herkes ölmüş oluyor veya ne bileyim fight yok yani. Çok iyi, çok iyi. Bu arada geliyorum. Hop kardeşim sen burada mıydın? <laughs> Görmedim. Sakin ol bro. Haritayı kaydırırken Y Z'ye yem oluyorduk ha.
Nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Ama hep söylerim, her kuşun eti yenmez arkadaşlar. Oraya yardımcı olayım şuna. Paylaşalım. Umutsuzda bir altı yüz yedi yüz altı geri atacak.
Silahlar hazır, mermiler tam
Ya kötü tek yedim. O Alice'i var ya, o Alice'i öyle çok öyle kolay kaçtı ki benim şu duvar e, umutsuzluğu tamamlayıp hemen bir Athena falan almam lazım. Çok free kaçtı ya. Stun'ı yemesem aslında ölmezdim ya. Güzel maç gidiyordu ama öndeyim ya. Çok da şey hani hasarım falan muazzam ama bizimkiler çok geri düştüler. altı oynuyor on bir kill'den. Sadece üç asisti var bu çocuğun. sıfır beş şey oynuyor. Bu oynuyor. Aa. Rezillik yani.
Küveti hazırla Morgan. Eve gittiğimde bir almam gerekecek.
Oldu. Şimdi tam late game geldi. Demek istediğim şu. Şu char, şu e, silah yakından o kadar güzel vuruyor ki.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman kana doymuyor. Buraya kadar.
Ya. Of. Alice, Alice bir de kar sopası var ha. Çok güzel oynadı çocuk orayı ya. O çocuk kaçar diye düşündüm, adam direkt üstümüze oynadı. Umutsuzluğu tamamladım. Ben gidip hemen Athena alacaktım. Athena'ya devam edeyim şöyle. Bir bitirme, bir doğa rüzgarı. Athena çıkmam lazım ki ben yani hem kendimi tanklayıp hem vurmam lazım. Çünkü bizimkiler hayatta kalamıyorlar. Maçı vermek istemiyorum. Çok geç kaldık. Çok birazcık daha erken atlasaydık.
Ölmesin ya. O çocuk oradan.
Arkadaşın katledildi.
Taş attılar.
Geri çekil.
Ay bakar mısın, delireceğim ya.
Harika.
Alice'yi yakalamıyorum. Çok A P. Çok vuruyorlar.
Beni bekle.
Lord gelirken ölmem çok kötü oldu ya. Baksana Alice şey gibi rahat bir şekilde gelebiliyor. Ay Chu'ya bak ya. Ay çok kötüsün.
Yıkıldı.
Harbiden aşırı kötüsün.
Kuleniz saldırı altında.
Ölmeyecek. Alev atışı var mı? Yok.
Arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında. Buraya kadar.
Ben de geber bakayım. Böyle bir base atmak zor mu bebeğim? Karşı basıyor. Ulti basıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Heyecanlı bir maç. Şimdi ona çıktım, tamam mı? Benim bir ee, korku silah çıkmam var. Ölümsüzlük çıkmayacağım. Nereye gitti?
Düşman katledildi.
Ay.
Geri çekil.
Gel kardeşim gel. Sniper'ım olsa onu alabilirim.
İyi izleyin. Şimdi size bu fakirleri nasıl alt edeceğinizi göstereceğim.
Yok da yok ki.
Geri çekil.
Sıkıştırsaydım onu. Kanka çık. Valla diyeceğiz.
Geri çekil.
<laughs> Yani ulti bile atmadı adam. Hani ulti atıp diyecek ki atsa ölse diyeceğim ki adam oynadı, oynamaya çalıştı ama öldü. Adam hiçbir şey yapmadan öldü şu an. Şu an adam hiçbir şey yapmadan öldü. Ne oldu ben orada anlamadım yani.
Bunu yapan hayat size neler yapmaz.
Laf mı bastı o? Ya yapma be, yapma be, cidden mi? Cidden mi ya? Taş mı? Kayar çıkarım dedim, taş mı yani? Gerçekten mi Akai ya? Of, riske atmaya hiç gelmiyor. Hiç gelmiyor. Riske atmaya hiç gelmiyor. Çünkü ufacık bile olsa destek alamıyorum. Ee, öldü. Öldü. Muazzam. Süper. Lord da var.
Katledildi.
İyi Lord almıyorlar. Lord da var. Bak ölme Lord yapalım. Ölmeyin Lord yapalım. Doğacağım ben de. Benim
Toplan.
Hadi Beatrix ölme. Ver. Hani geldi. Kaç oradan.
Katledildi.
Hani zaten ip atamıyor gibi geliyor bana. Şu adama e, oyun vermeyelim yani.
Arkadaşın katledildi.
Ben şunu hemen değiştireceğim. Şu, benim sniper almam lazım ya. Ben sniper'la güzel vuruyorum. En azından kaçan adamlara böyle sniper'la bir tane gömerim.
Düşman seri katile bağladı.
Öldü.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Lord'a buraya kadar. Savaş büyüsü beklemedi.
Lord, Lord yapmamız lazım. Louis'e dikkat. Louis'e dikkat. Yok atarım, atayım belki.
Geri çekil.
Öldün ki öyle o az önceydi canım. O az önceydi. O az önce bize öyle kesemezdin. Silah değiştirmem lazım.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
İkide iki.
Hayır ya. Abi ya. Nasıl kalkanla var ya. Ah delireceğim. Athena'm var ya. Athena'm var ya. Bu kadar yememeliyim hasar. Utanmasam asın pençesi çıkacağım can çalsın diye var ya. Can çalmam var yani ama yetmiyor. Bu var, bu var. İki çarda, iki itemde de can çalma var. Birilerinin bir desteği lazım. Biz iki saattir Granger'la altta fightlıyoruz yani.
Üstünüz saldırı altında.
Bir Lord yapamadık ya. Bu nasıl bir maç oldu böyle? Kaf mı bastı o? Kaf mı bastı göremedim. Çok güzel, çok güzel. Bak.
Beatrix her yerde. Geri çekil. Umarım beni görmekten sıkılmazsınız. Bir düşmanı katlettin.
Vur vur Havva, vur Havva. Yaparsın bebeğim.
İkide iki.
Süpersin. Kendimi destekliyorum şu an. Yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Lord'a saldır. Düşman seri katile bağladı. Savaş büyüsü bekle.
Öldün ki. Ben içinden çıkmayacağım senin. İçinde gezdireceğim çocuğu.
Seri katil. Lord'a saldır.
Geber.
İkide iki.
Geber.
Buraya kadar.
Var ya, oyunu alttan birinin tutması lazım.
Kana susamış.
Hem de lord yapmamız lazım.
Rakip katledildi. Lord'a saldır.
Hepsi öyle, hepsi. Hadi Granger yapalım şunu. Ya Fanny gelip çalmasını hayal ediyorum şu an. Lütfen öyle bir şey olmasın. Lütfen öyle bir şey olmasın. Ya olmasın işte öyle bir şey ya. Olmasın öyle bir şey ya. Yapma gözünü seveyim ya. Canını yediğim yapma ya. Zaten gerideyiz. Adam bot zaten. Niye at? Nasıl bu adama mı aç şey veriyoruz, lord veriyoruz zaten ya. Of, moralim bozuldu. Adama fokusladım sırf o çarparsın ben de adamı keseyim dedim. Lord'a vursam da ben de ikisinden birinde kalacak yani. Adamı kesip ondan sonra Lord'a şey yapmak istedim. Vur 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 vur.
Arkadaşın katledildi.
Yapma ya.
Geri çekil.
En geriye çıkmam lazım. Hatta sniper değiştirmem lazım. Lord karşılarken falan genelde ee, şu pompalıyı kullanıyorum, şu silahımı.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Hemen şundan. Hemen Lord'u tutmamız lazım.
Buraya kadar.
Tek atarım.
Arkadaşın katledildi.
Yani. Ya gerçekten mi ya? Ay bu maç böyle bitemez ya. Bu maç böyle bitemez ya. Ay sinirlerim bozuldu yemin ediyorum. Şu maçı winlemek lazımdı ya. Şu maçı winlemem lazımdı benim. Yazık ya. Yemin ediyorum emeğime yazık ya. Bakar mısın bu kadar kötü olmayı nasıl başarıyorsunuz acaba? Kufraya bak. Şuya bak. Hızlı batuçuğu ne bekliyorsun ki yani? Ya yazık ya. Yemin ediyorum ya. Of. Delireceğim. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Çok sinirlendim. Kusura bakmayın. Beğendiyseniz ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.